Merhaba arkadaşlar. Bugün SCP-3008 oynayacağız Roblox'ta. Bunu bilmeyenleriniz yoktur yani. <clears throat> Yani hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bir sabah oluyor, bir gündüz oluyor. Kendinize base yapmaya çalışıyorsunuz. Ben de burada böyle bir yer yaptım. Sabah olunca sabah olmasını bekliyorum. Sabah olunca burayı böyle güçlendireceğim dedim, böyle daha çok ışıklandıracağım. Yemek falan arayacağım. Hayatta kalmaya çalışacağız. Umarım hayatta kalmayı becerebiliriz. Yani ben daha şu an yeni girdim oyuna. Ve saat sabah şu an 10'u. Evet, 10. Şimdi yukarı çıkıp böyle bakacağım. De ışık bir şey yok. Nasıl bakayım? Ne diyorum ben ya? Neyse bak şurada yemek var. Ama o yemek kurabiyeleri almak için sabah olmasını bekliyorum. Şu an 0. gündeyiz. Ve oyun dop dolu. Yani böyle bir şey olamaz. Bu oyun ne kadar böyle batsa da oyunda illaki bir kişi olacak ya. Evet. Ha, birisi geliyor. Birisi geliyor. Abi selam amin cirs. Oh sonunda. Şimdi şuradan gittim. Anana. Canım gitti. Mal gibi atladım aşağı. Neyse alalım şunları. Kurabiye. Şu gülen suratlı şeyi de alacağım. Bu ne oğlum? Bunlar kan mı içiyor? Arkadaşlar vampir var burada. Vampir vampir. E şimdi ben oraya nasıl çıkacağım? Mal gibi atladım. İşte benim mallıklarım. Hocam ben oraya nasıl çıkacağım? Çıktım. Tamam, şimdi envanterimdeki tüm her şeyi bırakacağım. Şimdi şuradan. Ha doğru, şunu elimden bırakmam gerekiyor. Nasıl bırakıyorduk oğlum? Dur, nasıl bırakıldığını unuttum. Ha böyle. Şimdi ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum bu arada. Oğlum niye giydin? Yeme bırakma, ben şu an açmışım biraz. Neyse boş ver. Hepsini bırak diye bir şey varmış. Ben yarım saattir onu görmüyorum. Burada yemeklerimiz var. Tamam. Şimdi birazcık odun falan filan alacağım. Şu merdiveni de indireyim aşağı. Merdiven neredesin? Buradasın, tamam.
Oyuna da elim alışacak ya. 1 milyon tane tuş var. 1 milyon tane dediğimiz koş, eğil, zıpla, ıslık. Bir de yürüme. O kadar. Ne diyorum ben? Kenarları falan filan kapatmak için bunları kullansak aslında iyi olur. Ben şuraya koyayım. Aa, ışık kaynağı bu. Işık bulacaktım. Işık, ışık. Bak, ışığı unuttum. Işık unutturdunuz bana. Şu ışıklar pek de işe yaramıyor zaten. Bu ışıkların çok yanmadığını söylemişlerdi bana ama bayağı da yanıyor baksana. Ben çıkamıyorum. Hah, çıktım. Bunu böyle buraya koyayım. Burada şöyle bir ışık kaynağımız var. Şunu tekrardan inelim. Odune toplamamız gerekiyor bizim. Odune, odune. Anca bir televizyonumuz var be. O kadar. Televizyonu oradan alacağım bu arada. Şimdi bizim birazcık daha odun toplamamız, birazcık daha yemek avına çıkmamız gerekiyor. Eğer yemek avına çıkıp da ortasında akşam olursa zaten buraya spawn noktamız var. Buraya bakıp gelebiliriz. Fakat canavarlar tarafından öldürülürsek eşyalarımız düşüyor. Ve benim şu an hiçbir eşyam yok. Mükemmel. Ve oyuna kayma gelmiş. Benim haberim yok. Girilebiliyor mu? Bak. Ama harbiden giriliyormuş. Neyse. Şimdi ben kendime bir arkadaş alacağım. Akşamları ben tırsıyorum. Bu yüzden bu küçük penguen arkadaşımla burada evim diye kaydettim. Evim. Bunu böyle üstte nöbetçi olarak böyle güvenlik var mı diye şey yapacağım. Baksın diye koyacağım bunu. Ama hayvan gibi atlayayım yani. Yani onu da koy oraya. Alttan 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 yapıyoruz işte.
Yani bu kadar da şey yeter bence bize açıklık. Aslında yeter mi zaman da aslında şey yemek almaya da çıkabiliriz. Televizyonu şuradan alacağım. Bir döndü. Bunu şu köşeye koyacağım aynen. Niye düştün oğlum? Hı, tamam sabitlendim. Bu süngeri ne yapacağım bilmiyorum. Gülen bir sünger. Bilmiyorum. Şimdi o zaman bizim demin de dediğimiz gibi şunları alalım. Kenarları kapatmak için kullanırız. Oğlum oyun iyi olmuş. İyi olmuş ama bazı hatalar falan var abi. Mesela levye geldi. Levyeyi tutamıyoruz. O zaman niye eklediniz onu? Ben şimdi bunu niye koydum buraya yani? Keşke koymamalıydım. Daha da berbat oldu. Buraya aslında yemek dolabı yapabiliriz abi. Aynen. Yemek dolabı yapalım buraya. Belki gelecek zamanda falan filan. Abi ışık yok mu? Çıktım. Merdiveni alsam mı oradan ya? Ben korkmaya başladım. <laughs> Ben arkadaşımın yanına çıkacağım da. Toy 05123 oyundan çıktı. <laughs> Merhaba kanki. Ben göreve gidiyorum, tamam mı? Şimdi koy şuraya. Aha. Altımdakini. Tamam. Şimdi bir şuraya koyduk abi. Güzel. Şimdi ben buraya kenara çekilip ağlayacağım. <laughs> Sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah olunca videoyu başlatırım arkadaşlar. Bu gece birazcık veya videoyu durdurmayacağım ben. Etraf falan izlerim, ne yapayım. Geceler eğlem sıkı sıkı sıkı. Artık oyunlar bana konuşturmayı unuttu. Konuşturmayı.
Merhaba. Kimse yok mu? Ben tek miyim oyunda? Yo, tek değilim, bayağı kişi var. O zaman niye kimse gözükmüyor? Chat'te 81 tane. 80. Ne oluyor lan? Oğlum chat taşıyor, tamam mı? Oyunda kimsecikler yok gibi gözüküyor. Baksana oğlum. Demin şurada birisi vardı, oyundan çıktı. Aa, Trak. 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 Seni almam gerekiyor. Drak olduğunu nereden anladım? Çünkü bu oyunda eskiden de Drak tablosu vardı. Evet. Pankek diyen Drak. <laughs> Güzel ışıklarımız falan filan vardı. Birazcık daha ışık gerekli. Yani akşamları bu harbiden de çok daha aydınlatmıyormuş. Bunu bence biz şu kenara niye attım ya? Niye zıplıyorsun? Tamam, bunu böyle koy. Penguenim. Gel buraya. Seni yukarıda tutmam. Yukarısı çok tehlikeli. Sen gel. Seni şöyle döndürelim. Sen gel şurada şöyle bir. Otur veya ben sana televizyon izleteyim bir dakika. Heh, tamam. Sen burada otur televizyon izle, tamam mı? Ben de buradaki köşeye çekilip ağlayacağım. Ama eğilemiyorum. Ha. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yarım saattir şu an buradayım. Bu ve diğer penguen arkadaşımdan başka hiç kimse yok. Acıkmıştım. Birazcık yemek yiyeyim dedim. Tüm kurabiyelerim bitti. Bir suyu da içeyim dedim. Suyum da bitti. Bir tane suyu. İki tane limonum var, o kadar. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? O kadar fazla eğilince cinleniyormuş oyun. Üç harfler bastı. <laughs> Oh. Sonunda. Şimdi yemek aramaya gidebiliriz. Hadi kayıt noktamız var orada. Koşalım biraz. Zaten yemek bulacağız. Oğlum yemek bulabiliriz derken yemek buldum. Ya vay. Şuranın altlarında falan filan bir şeyler oluyordu. Ama burada yok. Şunları alayım. Limon umarım işe yarıyordur.
Envanterimi de full doldurmak istemiyorum. Bir tane de su alacağım. Daha ne kadar yerim var? Hiç yerim yok değil mi? Bence abi limonları bırakayım. Limonlar sağlıksız, gereksiz şeyler. Limonları bıraktım. Bunlardan daha şey iyi olanları da var derken. Drog. Ama onu daha sonra alırım. Yemek aa bak şeyi biliyorum. Bak bunu biliyorum. Bu oyunun gizemlerinden bir tanesi bak. Bu. <laughs> Ama yemek aramam gerekiyor benim. Yemek. Ne kadar uzaklaşmışız. Bayağı uzaklaşmışız. Aa, o sonunda. Sonunda yemek buldum. Hayvan gibi hem de. Punch punch punch. Ben şuraya kayıt noktamı alıyorum ama yine bir dakika dur. Bunu sil. Heh, tamam. O gitmemiş ya. Korktum diye. Bunu yemek. Yemek diye koydum. Burası yemek noktamız. Burası evimizin noktası. Alabildiğim kadar bir şeyler alacağım. Hot dog falan filan aldık. Donat. Oha, donat var. Ha, donat çok çok burada işe yarayan bir şey. Al abi, ne kadar alabiliyorsan al. Bunun diğer tarafında da daha yemekler var. Çok iyi bu arada. Burada bak. Hayvan kadar ya. Aa, depolamamız da oldu ya. Boş ver. O zaman evde Evet, geldik evimize. Evimizi umarım birisi dağıtmamıştır derken ben yine çıkamayacağım değil mi ya? Acil durum eve girme şeyi yapalım. Ya şöyle bir sistem yaptım. Güvenlik görevlileri gelebilir mi bilmiyorum. Akşam şunları şey yapacağım. Oğlum ben niye sabahları akıl etmeyeyim de şunu aşağı indirmiyorum. Evet, yemeklerimiz burada. Yemeklerimizi yemek dolabımıza koyacaktım da yemek dolabımız şeyde kaldı. Burada. Ya bak, donatı yiyemem. Donatı yiyemem. Donatı bırak, donatı. Lan dur. Ha tamam. Ben niye şunu almayayım? Al. Tamam, şimdi bunları yemek dolabı yapacağız agalar. Agalar diyorum çünkü aga demeye alışmış biriyim. Aga demeye nereden alıştım söyleyeyim mi? Umut diye bir arkadaşım var benim. İkide bir bana aga diyor. Ben de ona aga diyorum.
Böylece ona aga diyorum işte, ne yapalım. Bazıları birbirlerine panki diyor. <laughs> Ne yapalım işte, hayat öyle. Şimdi bunların bırak. Hepsini bırak. Hepsini bırak. Bırak. Hepsini bırak. Hepsini bırak. Evet, yemeklerimiz bu kadar. Şunları da alayım. Koyarım. Limon var. Limonlardan bir kurtulamadık. Evet. Yemeklerimiz bu kadar. Artık yani şey olmaz. Bir de birazcık da ışık kaynağı bulmamız gerekiyor. Bak şimdi. Işık kaynağı. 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 Burada kayarak bir yerden atlamak çok kötü bir şey ya. Direkt direkt canınız gidiyor. Canınızı böyle yiyor. Ben niye envanterim açık hala ya? Aa, fok balığı var. Ananın şurada. Aa, roku almayı unuttum. Roku almayı unuttum ya. Dur, ben niye oraya koydum? Buradan düşelim bir dakika. Buraya değil. Ananın şurada. Bu ışığı nereye koyalım? Bakın şuraya mı yoksa şuraya mı? Şurası ışıksız kaldı ama. Çocuk kararsız. Bence o küçük ışığı, büyük ışığı buraya koyayım. Hayır, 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 hayır. Allah. Ya hayır ya. Bak yine bir şey çekiyor beni. Eve çıkmak istiyorum anne. Işığım orada kaldı. Işığımı almadan ben çıkmam. Ananın şuga. Ay. Ananın. Ana. Ana kaldım. Kaldım. Heh. Evet, büyük ışığı sabitleyeceğiz bak buraya abi. Bir anda beynim gidiyor. Evet, küçük ışığı da buraya koyalım. Uygun oldu. Tamam. Şimdi tekrardan sabahın olmasını bekleyeceğiz. Ama karnım hayvan kadar acıkmış. Birazcık şuradan yemek alacağım. Birazcık da pizza. Tamam. Bunlar. Abi, bırakma bırakma.
Birazcık da Sprite alayım. Hunger. Ananın sugar. Ay. Ananın sugar. Ay. Ananın sugar. Ben yarım saattir neden şarkıyı söylüyorum? Dilimde dolandı kaldı. <laughs> Video çektiğimi hala hatırlayamıyorum. Oğlum bazen bu oyunu oynarken video çektiğimi unutuyorum, biliyor musunuz? Yani o kadar böyle canavarlar falan gelecek ya acıkırsam ya birisi evime dalarsa derken videoyu unutuyorum tabii, ne yapalım. Evet arkadaşlar, Part 2'nin gelmesini istiyorsanız şuradan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Kanal daha yeni açtım yani. Bir destek çıkın be, neyse boş ver. Bu arada video 19 dakika sürmüş abi. Birazdan kapatırız yani. Bizim de mesai bu kadar. Şimdi sabah olmasını bekleyeceğim. Eski halimize bak, şimdiki halimize bak be. Mük. Şurada yemek yerimiz var. Umarım yemekleri birisi almamıştır. Yemekleri birisi aldıysa kafasına donat açarım diyorum. Donat atarım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan bir like atıp abone olabilirsiniz. Yani zorunlu değilsiniz. Diğer YouTuber'lar gibi abone ol, abone ol, abone olmazsanız sizin kafanıza sıkarım gibi değilim ben yani. Tabii videoyu beğenirseniz beğenin. Beğenmezseniz de yani orada dislike diye bir şey var. Dislike atabilirsiniz yani. Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.